Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Öncelikle e, bazı videolarımda sert çıkışlarım oluyor. E, değerli emekçi kardeşlerimin bazıları ya başkan birazcık sert konuşuyorsun falan demişler. Değerli arkadaşlar, ben emekçilere karşı en ufak bir saygısızlık yapmam. Sert çıkmam gereken insanlara karşı bunu yapıyorum. Sizler de bunu anlıyorsunuz. O yüzden birbirinden ayırın. Biz tevazu sahibi insanlarız. Ama e, birileri de had bildirmek gerekiyorsa onu da bildirmek zorundayız. Herkes haddini bilecek. Ağzından çıkanın e, sonuçlarına katlanacak o zaman. Yani hem suçlu olup hem de kalkıp algı yaparak emekçilerin kafasını karıştırmayacak. Öyle diyeyim. Yine bunun yanında dün bir Erzurumlu kardeşimiz yazmış. Dadaşlara da selam olsun. Ee, e, Gakkoş diyor, biz Elazığ'ları çok seviyoruz. Biz de Erzurumlu Dadaşları da seviyoruz. Dadaşlara selam olsun ama şunu asla unutmayın. Ülkemizin Hakkari'sinden Edirne'sine kadar, Aksaray'ına kadar, Isparta'sına kadar, Balıkesir'ine kadar, Bursa'sına kadar e, her zaman şunu derim ben, iyi insan iyidir, kötü insan kötüdür. Yani bu coğrafyanın e, her bölgesindeki her şehrimiz de e, delikanlı insanlar var, baba yiğit insanlar var, dürüstler var. E, o yüzden e, tabii bazen böyle e, hani ülkemiz biliyorsunuz böyle hemşerilik adına bazen konuşuyoruz, ediyoruz ama e, yine ben şunu desem ayıp olmasın. E, her taraf bir yana, Gakkoşlar diyarı Elazığ bir baş, bambaşka yani. Ülkesine, vatanına bağlı olan delikanlıların e, yeridir. E, tabii e, bütün şeylerimiz öyledir. E, yine tekrardan Gakkolarıma, Elazığ'a sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Evet arkadaşlar, şeye gelelim. Ee, enflasyon oranı bugün açıklandı. üç aylık on nokta sıfır altı olarak totalde e, Ocak'tan bugüne kadar e, böyle bir rakam açıklandı. E, bu bize bir dona verdi. Yani e, şunu e, belirtmek istiyorum. Kamu çerçeve protokolünde e, birinci yıl ikinci altı ay zam adına en az oraya yüzde yirmi beş oranında bir miktarı kabul ettirmeleri gerekiyor ki e, işçi bir nefes alsın. E, ne anladık? Daha üç ayda yüzde on nokta altı oranında bir enflasyon farkı çıktı. Yani siz, sizin şu an Ocak'tan bugüne kadar e, yüzde on e, alım gücünüz düşmüş oldu. Bunu belirtmek isterim.
E, genellere baktığımız zaman e, bu şu enflasyonist ortamda da e, şunu söyleyebilirim. E, e, kamu çerçeve protokolünde ne alınabilir? Geriye dönük toplu olarak ne kadar alabilirsiniz adına bir ön tahminde bulunacağım. E, bir sonraki videolarımda da e, bunu daha detaylı bir şekilde, hani e, brüt yevmiyeleriniz, net yevmiyeleriniz, e, vergi dilimine göre e, brütünüz ve netiniz nedir? Bununla alakalı da yine kendi bileğimle, kendi kalemimle e, bunları hesaplayıp taşeron kullanmadan e, bizzat kendim hesaplayıp e, sizlere bunu bildireceğim. E, ben e, ortalama şöyle bir düşündüğüm zaman, hani ince hesaba girmedim. E, kamuda çalışan emekçi kardeşlerimiz adına en düşük e, en düşük alt tabandan e, net maaş olarak elli beş altmış bin seviyesinde olacağını tahmin ediyorum değerli emekçi kardeşlerim benim. E, bunu, bunu e, şu şekilde daha detaylandırayım. E, biliyorsunuz ikramiyeleriniz var, tediyeleriniz var, e, işte gece farklarınız var. E, hani çalışma adına, vardiyada çalışan arkadaşlarımız adına e, öyle diyeyim. İşte meselelerden de bahsettim. E, bunların da farkı olacak. E, on yedi bin ile yirmi iki bin T L arasında e, aylık bir fark e, çıkacağını e, tahmin ediyorum. Ortalamasını yirmi bin alalım biz bunların değerli emekçi kardeşlerim. E, diyelim yedi aylık geriye dönük aldığınız zaman her biriniz en az yüz kırk bin lira civarında e, bir geriye dönük toplam alacaksınız. sekiz ay aldığınız zaman yüz altmış bin lira alacaksınız. Tabii ki e, burada e, dediğim gibi sabit çalışanlarla vardiyalı çalışanlar arasında fark olacağı için durum bundan ibaret. Temmuz ayı itibariyle de birinci yıl ikinci altı ay zam geldiği zaman da hani Ocak Temmuz arasındaki e, o vergiden kaynaklı kaybınız da toparlanmış olacak. Yani bir refah payı gelir mi gelmez mi ona da bakacağız. E, şöyle toparlayayım, çok uzatmayayım videoyu. E, ortalama yedi ayda ortalamasını söylüyorum. Bunu yüz kırk bin, yani yüz kırk dediğim e, bu yüz elli de yüz altmış da olur. Ortalamasını söylüyorum. sekiz ayda da en az yüz altmış bin bandında, bu yüz seksen bin de olabilir.
vergi, yani yüzde yirmi yedi vergi de ben buna e, dahil ediyorum. E, alacaksınız. Burada düşük alacak olan kardeşlerimiz e, gündüz sabit çalışan arkadaşlarımız olacak. Hani gece mesaisi, e, gece vardiyasında çalışmayan arkadaşlarımız e, alacak düşük. E, gece vardiyasında çalışmış olanlar e, artı e, mesaiye kalmış olan kardeşlerimiz arasında en az bir e, otuz kırk bin T L gibi e, bir fark olacağını e, düşünüyorum. E, bunu belirtmek istedim. E, ben hani yüzde olarak ne alınır ilk altı ay için, diğer haklardan yine ne alınır diye bir video çekeceğim. Bugün enflasyon oranı açıklandı. Bu bize bir done verdi. Ee, bununla alakalı da şu anki görünen durum bu. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ee, görüşürüz değerli emekçi kardeşlerim. Huzur Sağlık Sendikası olarak her zaman yanınızdayız. Bunu asla unutmayın. Biz adabını bilen, e, Cumhurbaşkanımızla da masaya oturduğumuz zaman ben e, ne şekil konuşmasını bilen bir kardeşinizim. Ama e, ortada gezen zibilere de e, ne şekil e, karşılık vereceğini e, bilen de bir kardeşinizim. Onu diyeyim. O yüzden bazı fevri çıkışlarıma lütfen bunu e, üzerinize alınmayın. E, ben daha fazlasını yaparım ama yine kamuoyuna burada Türkiye geneli dünyada izlendiğimiz için e, yine biz e, kendimizi otokontrol altı, e, otokontrol yaparak yani e, bu yorumları yapıyoruz. Yoksa o karaktersizlere var ya, o karaktersizlere, karaktersizlere var ya, ben onlara var ya öyle cümleler kurarım ki onlar gece yatamazlar yani. Çünkü niye? Hak ediyorlar kardeşim. Emek ve emeğin gücü kutsaldır. Kimse emekle dalga geçemez. Cebine üç beş kuruş girdi diye de hava atıp da dediğim gibi her zaman derim düdük düdük takım elbiseleri de giyip de orada hareket çekemez. Sizin karakteriniz üç kuruş para kadar. Bizim karakterimiz sağlam, merak etmeyin. Mayamız gakkoş, haddinizi bilin. Görüşmek ümidiyle değerli emekçi kardeşlerim.